Kimdir'e hoş geldiniz. Rauf Denktaş kimdir? Rauf Denktaş, Kıbrıs'ın Baf bölgesinde 27 Ocak 1924'te dünyaya geldi. İlkokul eğitimi için 1930'da İstanbul'a gönderilen ve daha sonra Kıbrıs'a dönen Rauf, 1941'de Lefkoşa İngiliz Okulu'ndan mezun oldu. Kıbrıs Türk halkının özgürlük mücadelesinin lideri Doktor Fazıl Küçük'ün Halkın Sesi gazetesinde yazılar yazmaya başlayan Rauf, bir süre Gazimağusa'da tercümanlık, mahkemelerde memurluk ve İngiliz Okulu'nda öğretmenlik yaptı. Hukuk eğitimi için 1944'te Lincoln's Inn'de okumak üzere İngiltere'ye giden Rauf, 1947'de adaya geri döndü ve avukatlığa başladı. Sonrasında savcı olan Rauf 1956'da başsavcılığa kadar yükseldi. Rauf Denktaş 27 Kasım 1948'de Kıbrıs Türklerinin düzenlediği ilk mitinginde Doktor Küçük ile konuşmalar yaptı. Türk toplumunun iki önemli ismi Faiz Kaymak ve Fazıl Küçük arasında arabulucu rolünü üstlenen Rauf, toplumun menfaatlerinin takipçisi oldu. Aydın Denktaş'la 1949'da evlenen Denktaş, 1955'te adayı Yunanistan'a bağlama ideali olan Enosis ile mücadelede ve EOKA terör örgütünün karşısında Kıbrıs Türklerinin direnişine yön verdi. Rauf Denktaş 1 Ağustos 1958'de Türk Mukavemet Teşkilatı'nı TMT'yi kurdu. Rumların Türk köylerine saldırılarını protesto etti. Zürih, Londra anlaşmalarının öncesinde Fazıl Küçük ve Rauf Denktaş Ankara'ya Dışişleri Bakanı Fatih Rüştü Zorlu ile görüşmeye gitti. Ve görüşmede Denktaş adaya Türk askeri gönderilmesinin teklifini dile getirdi. Denktaş 1959'da Zürih ve Londra antlaşmaları ile 1960 antlaşmaları ve Kıbrıs Cumhuriyeti Anayasası'nın hazırlanmasına çaba harcadı. Ve aynı yıl Türk Cemaat Meclisi ile İcra Komitesi Başkanlığı'na seçildi. 16 Ağustos 1960'ta 650 kişilik Türk alayı Magosa limanına ayak bastı. 1963 olaylarından sonra Denktaş temaslarda bulunmak üzere Ankara'ya gitti. Temaslarını tamamlayan Denktaş sandalla Kıbrıs'a geçti ve Türk direnişini örgütlemeye başladı. 1964'te Londra Konferansı'ndan sonra Makarios tarafından istenmeyen adam ilan edilen Denktaş, 1967'de adaya gizlice girerken tutuklandı. 1970 seçimlerinde Türk Cemaat Meclisi Başkanlığı'na getirilen Rauf, yoğun siyasi hayatı böyle başladı. 1973 yılına kadar Kıbrıs Cumhurbaşkanı Muavini ve Kıbrıs Türk Yönetimi Başkanı olarak görev yapan Denktaş, 13 Şubat 1975'te Kıbrıs Türk Federe Devleti'nin ilan edilmesinin ardından Devlet Meclis ve Başkanlığı görevlerini üstlendi.
Denktaş anayasanın gerekleri doğrultusunda 1976 seçimlerinde devlet başkanlığına getirildi ve 1981 seçimlerinde ikinci kez iktidar oldu. 15 Kasım 1983'te KKTC'nin ilan edilmesinin ardından kurucu Cumhurbaşkanlığı görevine getirilen Denktaş, 1990, 95 ve 2000'de yapılan seçimlerde Cumhurbaşkanı ilan edildi. Denktaş organ yetmezliği teşhisiyle tedavi gördüğü hastanede 13 Ocak 2012'de 88 yaşında vefat etti. Vefatının ardından Türkiye ve KKTC ulusal yas ilan edilirken 17 Ocak 2012'de yapılan devlet töreninin ardından Lefkoşa'daki Cumhuriyet Parkı'na defnedildi. Denktaş vefatı nedeniyle her yıl 13 Ocak'ta KKTC ve Türkiye'de anma törenleri düzenleniyor. Başka bir Kimdir videosunda görüşelim.